Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Korkmaz Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır böyle Korkmaz Ailesi kanalımızı demiyorduk.
2 gündür yoktuk değil mi?
Nasılsınız? İyi misiniz? 2 gündür mü, 3 gündür mü yokuz.
3 vallahi bilmem sayıyı unuttum.
Aynen olabilir de biz de bir yaz tatiline girdik. Birazcık ara verdik. Şöyle dinlenelim diye. Bu sıralar ne zaman aklımıza eserse o zaman video koymaya karar verdik.
Ecuk usuldan alet, ecuk.
Aynen yavaştan alıyoruz. Bugün de Ayıslardan anlaşıldığı gibi, yani bugün değil, burada bir haftayı geçti galiba.
Evet.
İnanılmaz derecede havalar sıcak.
Nemli.
Aynen nemli. Şöyle hemen alışverişe gittik. Çocukların dondurmaları kalmamıştı. Dondurma aldık. Hemen dolaba yerleştirdim.
Gördüğünüz gibi boş. <laughs> Yani eriyor.
Evet, marketten eve gelinceye kadar hepsi de hemen erimişler.
Yolda eriyor.
Şöyle süt aldım. Süt ihtiyacım vardı. Çocuklar kompleksi çok yiyorlar havalar sıcak olduğu için. Şöyle bu Aksiyon'un da galiba değil mi?
Evet, aksiyonu.
Aksiyon'un şeyini aldık, peçetesini. Bu çok güzel oluyor. Bununla geç tanıştık ama.
Allah razı olsun Şeref abime.
<laughs> Aynen.
Şeref abimize Allah razı olsun.
Aynen. Şöyle yine dediğim gibi çocuklara alışveriş bile denmez yani. Minik çerezler aldım. Okula giderken şöyle ağızlarını atsınlar diye. Çünkü okulda fazla bir şey yemiyorlar. Hatta hiç yemiyorlar diyebilirim çocuklar. Aç aç geliyorlar.
Evet, daha Fulya Funda'nın haftaya kantini başlıyor. Melih okulda yemeği sevmiyor, yemeği beğenmiyor.
Evet.
Semiş,
Normalde de evden koyduğumda yine yemiyorlar.
Semiş de şeye gidiyor, Bekara'ya gidiyor.
Evet. Şöyle.
Herkesin başladığı var.
Aynen. Çocuklara şey olsun diye şöyle değişik bir şeyler aldım arkadaşlar. Bir tane yumurta aldım 10'luk. Türk bakkalına gidersem oradan hep 30'luk alıyorum. Şöyle hiç içine de bakmadık bunu. Baktın mı?
Baktım galiba. Allah hatırlamıyorum ya. Vay ben.
Kırık da olur. <laughs>
Şimdi bir de problem ne biliyor musun? Çok kişi oldum. Sık insanı ya.
Evet. İnanılmaz içerisi doluydu. Ondan sonra zaten hava sıcak derken sıkıcı.
Sıkıcı hava. Bir yağmur görüküyor. Bir sıcak hava çıkıyor.
Evet. Aynen öyle. Şöyle bir tane rama yağı aldım. Bunlar da 1 euro 11'miş.
Evet.
Normalde bunlar aslında daha büyük olurdu önceden. Daha da uygun olurdu. Hatta 400 grammış. Önceden 550 falan olurdu.
Bakın 500 gün.
Evet, 550.
Ha benim anam babam.
Ondan sonra şu keksi, şunu seviyorlar böyle. Yine bundan aldım.
Şimdi biz bu keksi normalde diyoruz ki çocukları okula koyalım diyoruz. Allah inansın. Bak yarın çıkmaz bu. Yarın çıkmaz. Yarın gömez bu. Akşama gömüyorlar bunları ya.
<laughs> Olsun. Zaten biz de hep çocuklar yesin diye alıyoruz.
Yani.
Zaten bunlar bayağı bir indirimde kaldılar değil mi? Hala indirimdeler.
Evet, Kropas.
8 tanesi 1 euro 39'a şöyle.
O yüzden bayağı bir iyi oluyor. Kendimize herhalde, kendinize bakın arkadaşlar.
Oo, makarna.
Ev içinde <laughs> iki tane spagetti çıktı şöyle.
Evet.
Diğerleri abur cubur. Bunlar olmazsa bizim evde hiçbir şey yokmuş gibi oluyor.
Şimdi arkadaşlar eskiden burada makarnanın namı geçmez, ismi yoktu yani. Ucuzdu.
29 kuruşaydı.
Ha, 29 kuruş yani.
Aynen.
En ucuz yemekti.
Aynen.
Şimdi itibar gördü ya.
<laughs> Aynen.
Yani.
Korona olalı bir de şu savaş şeyleri çıkalı makarnanın şeyde Avrupa'da itibarı büyüdü. Bir tane şey 89 kuruşa çıktı. Normalde 19 kuruş 29 kuruştu.
Vallahi önden geçerken önümüzü ekliyoruz vallahi öyle biz.
<laughs> Haydi neler.
Saygı duruşu. Bu arada gene hayırlı bir haberim var. Geçen gün Ceyran İdaresi haber geldim. Müjde verdiler. Ceyran'ın pahalaşıyormuş %10.
Evet.
Bir sevindim, bir sevindim ki vallahi sormayın yani.
Ceyranlara yine zam üstüne zam değil mi?
Allah razı olsun hepinizden.
Biz zaten ceyran paramızı bayağı bir yüksek ödüyoruz arkadaşlar normal.
Biz 120 euro ödüyoruz.
120 ödüyoruz. Tabii ki şimdi bazıları şey yapabilir. 120 daha az diye. Bizim sularımız ceyranla değil.
Evet, bir de onun olsa biz 300 euro yaparız.
Evet. Aynen. Suyumuzda ceyran yok. O olsa onunla eşim dediği gibi 300 euro öderiz aylık.
Ama arkadaşlar ben insanlar biliyorum 5 kişi evde duruyor. 50 euro ceyran parası veriyorlar. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Mum mu oturup kalkıyorlar bilmiyorum. Mum yakıyorlar galiba.
Aynen. Sadece 120 dediğim gibi. Daha da sene sonunda biz fazlalık ödüyoruz.
120 euro ödeyeceğiz. Bu sene gaz olan, bir sene gaz dedik ya geçen, bak zanat.
Evet. Asıl bizim bir şeyimiz dışarıya çıkma nedenimiz alışveriş falan değildi. Biliyorsunuz ben dışarıda terasta yemek yaparken küçük gazlı ocak kullanıyorum. Birkaç gün bayağı oldu herhalde. Bir iki haftadır gazım bitti. Dedim gaz bakıp gelelim. Aksiyona uğradık, gaz yoktu. Sente Shop'a girdik. Eskiden 89 sente olan gazın tanesi şu an 2 euroydu arkadaşlar.
2 euro. 2 euro. Bir de daha küçük teneke.
Evet. Daha küçüğü 2 euroya.
Yani.
Gerçekten yani valla sonumuz nereye gidiyor ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar gaz ocağınız varsa, gazla işiniz varsa Almanya'da vallahi bu sene hakikaten yani çok çok ya yakma, yakma.
Kapatın kenara koyun değil mi? Aynen.
<laughs> Yakma vallahi yakmayın ya.
<laughs> Aynen.
Yakman. Misafirle gidin orada oturun.
Gaz işi bitti zaten. Şöyle iki tane yoğurt aldım. Ondan sonra son olarak da şöyle ekmeği sürmeye zane. Bunlar çok güzel oluyor zaneler.
Abo ne zaman öyle gün öyle biliyorum.
Bir de şöyle eşim peynir aldı.
Yedim yedim ana.
Peynirleri sevdiği için.
Niyeyse benim çocuklarım hiçbirisi böyle peynir sevmiyor ya. Vallahi.
Sevmiyorlar. Beyaz peynir haricinde bir de gavda başka bir şey yemiyorlar.
Vallahi hiç böyle ben yerim öyle çürük falan şeyde.
Küflü peynir.
Roquefort peyniri falan çok severim öyle şeyleri ama bunlar niyeyse yemiyor.
Aynen. Çocuklar yemiyorlar.
Arkadaşlar 5 dakika geçmiş şimdiki bu sahnemiz. Usus bitirin, lafı çok uzatmayalım.
Bu zaten şey gibiydi benim böyle hem sohbet amaçlı. O yüzden dedim bir şey yapalım diye. Birazdan yine devam ederiz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Şöyle eşime dedim akşam yürüyüşüne bugün hep ormana doğru gidiyoruz.
Gelsin. Gemi biliyorsunuz.
Bugün dedim şöyle suya doğru gidelim. Benim en sevdiğim yer böyle.
Ya sen ne korkmamışsın bugün ya.
Bir de gün batımında deniz kenarında dolaşmayı çok seviyorum.
Batan güneş.
Dedim burada da hem su var hem gemiler var. Deniz olmasa da bir yürüyüş yapalım. Değil mi Fundam?
Hallo. Hallöchen. Bunda da konuşmaya şey yapıyor, destekliyor.
Evet arkadaşlar, biz düşündük, taşındık. Hep Türkiye'de diyorduk yerleşince nereye yerleşelim diye.
Bunda Fatma, Fatma.
Kararımızı İzmir'e verdik. Allah nasip ederse. Balıkesir mi olur, orası mı olur, burası mı olur derken çok düşündük ama en sonunda İzmir'de karar kıldık değil mi?
Değil mi? En güzel İzmir.
Evet.
Hani zaten Ege'liyiz.
Bize olsa olsa dedik İzmir paklar. Aynen Ege, İzmir. O yüzden Rabbim herkesin gönlündekini nasip etsin.
İzmir'in bağları.
Amin de Fundam. Değil mi? Herkes ne istiyorsa güzel olan her şeyi nasip etsin.
<laughs> Amin de bundan, amin de bundan. Amin de bundan.
Onun için.
Çöplerini atmışlar oraya.
Aa, öyle mi?
Pisler.
Normalde burası köprü. Asla eline fotoğraf çekmek için bile. Ne oldu? Arı mı?
Geldi.
Arı değil, sinek o.
Bir şey olmaz. He. Bir sürü insan olur ama bugün bizim şansımıza bomboş değil mi?
Gider misin? Arımış işte.
Arı annem arı, kaçma gel.
Kaçma kız, gel buraya, gel, gel bırak arıdan kaçma gel.
<laughs> Gel.
Arı gel.
Arı derdine de ya Rabbim. Bakın şöyle göstereyim.
Babaya gel, babaya bırak. Ben döverim arıyı.
Bu tarafı da var. Burası yük gemilerinin geçtiği yer değil mi?
Evet. Benzin, yiyecek, içecek, kömür.
Evet, aynen.
Her şey buradan geliyor.
Şöyle bakın ortama.
Ta Hollanda gidiyor bunlar.
Evet, Hollanda'ya kadar gidiyor. Şöyle kocaman bir kanal. Şöyle buralarda iş yerleri var zaten. Şöyle yavaş yavaş çekeyim de başınız dönmesin. <laughs> Şöyle. Korkma annem korkma. Adamlar yapmış, sağlam yapmış. Niye korkuyorsun? He?
Kaç para para gitmiş buraya.
Fundam.
Bisiklet geliyor, bisiklet geliyor.
Gelsin bisiklete yer var anneciğim.
Evet.
Şöyle hayırlısında geçsin gitsin bisiklet. Ne olacak? Bakın şöyle ortamı. Hadi bakalım arkadaşlar, biz yürüyüşümüze devam edelim. Ara vermeyelim çıkmışken. Sizlere de şöyle göstermiş oldum. Burası da ön tarafı.
Sesi konu bak, rüzgar olmuş olabilir.
Evet, kusura bakmayın rüzgar varsa. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle dumanı üzerinde mis gibi kokan poğaçalar gönderiyorum.
Mis gibi.
Ay inan elle <laughs> el yakıyor.
El akıyor değil mi?
Fırından yeni çıktı şöyle. Dedim çocuklar okuldan gelince güzelce yesinler.
Evet.
Şöyle bunlar da hep böyle ışıktan beyaz görünüyor.
Aynen.
Burasında böyle bir tepsi käsebrotin yaptım. Bunu da çok seviyorlar. Şimdi bunların böyle arasını keseceğim. Üzerine marul yıkadım. Şöyle diğer tarafta bir saniye Melih'im.
Evet geç.
Şöyle burgerlerim var. Onları kızartacağım. İçerisine burger koyacaklar. Ketçap, mayonez, peynir, domates ne isterlerse böyle hazırladım.
Evet.
Afiyetle yesinler. Arkada da biri evet evet diyor. <laughs> Onun için hadi bakalım. Melih'im şurada şey vardı. Şu nemli bezi onun üzerine örtelim güzelce.
Hangisine?
Bunu örttük şunu şimdi.
Tamam.
Tek şeyle tek katlı yapıver hadi bakalım. Bir tane ondan koy. Heh.
Olanları içine koyuveririz.
Evet.
Evet, burgerlerimizi koyduk şimdi. Şuraya alabilirsin annem. Bak şu ocağın orası boş. Ha. Dikkatlice koy, yere hiçbir şey olmaz. Koy koy. Şöyle korkma, bir şey olmaz.
Oğlum.
Ortadakini de çeviriver. Hem elinle çekmesi hem şey yapması olmamış değil mi?
Bu da olsun altı.
Zor oluyor.
Evet.
Evet, burgerlerimiz kızarırken şöyle domateslerimi doğradım. Marullar yıkandı. Marulu çok seviyorlar çocuklar içerisinde. Ketçap, mayonez koydum.
Aynen.
Aslında ketçapla mayonezi karıştırsan daha güzel olurdu değil mi?
Aynen.
Şöyle kornişon turşumuz var. Aman Meleğim şey yapma, yanı güzel olmaz. Olanları hemen al annem.
Evet. Bakayım onun olmuş mu değil olmamış da.
Tamam. Şöyle poğaçalarımız da bileyen poğaça oldu.
Ama bu olacak ortadaki.
Evet, 2 saniyesi var onun.
Evet.
Şöyle bir paketten yoğurmuştum, hemen aklıma geldi. Şöyle sütle yoğurunca bakın arkadaşlar, ben hiç böyle sade suyla yoğurmam. Genellikle sütle suyu karıştırırım. Bakın böyle yumuşacık. Bastırdığınızda geri geliyor. Alttakiler de Käsebroçin. Şöyle üzerlerine bir örteyim Melih ben de bezle.
Aynen.
Hı, hadi bakalım. Olanları alıver annem şuraya.
Şu olmuş galiba.
Evet teyze, he, olmuş olmuş. Teyzeler Melih'im bugün okula su götürdü.
Evet.
<laughs> Gene ekmek götürmedi.
Aynen.
Su götürdü. Şimdi de geldi okulda.
Çünkü karnım aç değil, sıcakta çekilmiyor yani.
Evet, karnım acıkmıyor anne, sıcakta hiç gitmiyor diyor.
Tek su lazım, başka bir şey lazım değil yani.
Hı, aferin, eline de yakışıyor bu işler de.
Ah, gelmiyor bu, gelmiyor.
Mutfağa girmiyor. Tut şeyine, bastır öyle.
Allah Allah, kayıyor.
Bastır öyle değil annem ya. Allah, balık hamsi yakalar gibi he. Sen tavadaki burgeri yakalamıyorsun. Hamsiyi nasıl yakalayacak? Hamsi senden kaçar, sen ondan kaçarsın.
Yok, ben balık yemeyeyim. Ben bakayım o şey o zaman.
Doğru, sen fazla balık yemiyorsun değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ben de güzel masamızı hazırlayayım. Bir şeyler çıkartayım. Çocukların karnını doyuram. Allah kerim.
Evet.
Ha, bu arada bir de kek yapıyordum. Şurada şeyim var. Tart kek. Kekini hazırladım da pastanın sunumu kaldı. Evet, tart kekimiz şöyle hazırlandı. Güzelce yaptım. Tart kekin malzemesi için çok kolay zaten. Hep çay bardağında ölçüsü 2 yumurta. Normal bir kek hazırladım, pişirdim. Sonra böyle üzerine krema yaptım. Ben şu kremayı kullanmıyorum. Bunu önceden almıştım şöyle. Evde bizim kimse sevmedi bu kremayı. Lezzetinin güzel olmadığını düşünüyorum. Hakiki sıvı krema yaptım. Şöyle beyaz çikolata, ondan sonra normal siyah çikolatayla süsledim. Şöyle çikolatalarımla. Şimdi birazcık dinlensin. Akşama yemeği hazır. Burada Semih'im de geldi. Arkada yemek yiyor. Beğendin mi poğaçalarımı?
Güzelmiş.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.